Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation'da hangi oyunu oynayacağımızı seçelim. Birlikte oynayalım. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar öbür şeyleri oynamak istemiyorum ama Ready or Not'la Fortnite oynayabiliriz ya. Fortnite'la Ready or Not iyidir ya. Sizce? Ya bence iyi. Bana göre sizin beğenmeniz önemli. Da Fortnite'a girelim ya. Bu arada arkadaşlar video izleyenler neden skin'in yani kostüm ya şimdi yanlış anlama olmasın. Kostümün niye yok derseniz ben arkadaşlar bilerek kostüm almıyorum. Çünkü başka bir hesabımda var arkadaşlar bir sürü kostümüm. Yani sonra abi bot musun? Değilim kardeşim. Değilim. Ama Fortnite'ı bayağıdır yani 2 yıldır oynamıyorum ben. Sizinle ilk defa gireceğim. Bir de bir ay önce falan girdim. Yani arkadaşlar hesabımı yani görüyorsunuz. Hiçbir şey ayarlamadım. Sadece bir günde şey oynadım. Yeniden oynamadım. Bunu da oynamadım. Battle Royale oynadım. Piggy Escape oynadım. Logo bilmece oynadım. Bir de Blitz oynadım da Blitz en iyisi ya. Battle'da çok şey var. 100 kişiyle zor oluyor. Ya zor olması önemli değil de çok kişi olunca mesela burada 6 kişi dalınca sen kurtulabiliyorsun. Ama Battle Royale'de 6 kişiyi öldürüyorsun. Yok abi kurtulamam. Ben yine de kurtulamam. Zaten hepsini öldürünce arkadaşlar bir daha geliyorlar. Yapacak bir şey yok. Yani ne yapsam bilmiyorum. Size de içerik arıyorum sürekli. İşte bakınıyorum her tarafa. Edit şeyine bakıyorum. Zaten editörüm gelmedi. Ama neyse ben kendim editliyorum artık videoları. Yapacak bir şey yok. Abi hiç anlamadığım şey canımız gitmiyor şeyde yani lobi gibi şey var ya işte onda gitmiyor ama he animeler gelmişti değil mi ya? Onu unuttum. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Girmek isteyen girsin. Şşt, oba. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim, beğenmeyenler olursa zaten bot gibiyim. Ya bot gibi oynuyorum onu söyleyeyim de.
Bak. Bak bak. Adamı daha tutturamadım ben. Anonim. Aa, ben bot sandım adamı. Aga be. Adamı bot sandık, iyi mi? Arkadaşlar bu adam kimse benim videomu izlediğinde kesin bana bol bol selam söyler. <laughs> Ulan ben de kim sıkıyordum? Gel buraya, gel buraya. Abi hemen mermi bitiyor ya. Ay tüküreyim. Her yerden sıkıyorlar arkadaşlar. Bana şovumu. Ulan oradan mı bıraktık? Of, biri daha var, biri daha var. Oba! Hop kardeşim benim. Ben güncellemeyi hiç oynamadım ama sevmiyorum. Yani güncellemeleri. Çok tercih de etmiyorum. Ulan ayıp ya. Şurada efsane bir şeyin var. Abo bak şimdi işler değişir. Bu ne? Bu ne lan? Ana. Hiç anlamadım. Ya bırak içelim bunu ya. İç abi, iç abi, iç abi. Bitir. Yarasın koçuma. Şuraya bunu atayım. Bir tane de buraya atayım. Tamam. Oldu. Benim bir şey atmam gerekiyor ya. Bu da olmaz ki. Bu ne ben bir... Artık. Ya şunu bırak ya. Bu ne ya? Atla birader. Çok yanlış yere atladım. Abi kesinlikle hiç olmayacak. Allah kahretsin, kaç. Kaç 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 kaç. Bu adamlar beni öldürürler. Şu adamı havada kessem ne güzel olurdu be. Ulan adamı göremedik. İyi mi? Bu adam birazcık sıkıntılı. Arkadaşlar ben bunu öldüremem ya. Evet bitti bitti. Bitti abi, yok. Abi ya. Oğlum bu mamut tabancası değil mi? Eskilerin mamut tabancası bu ya. Abi adam resmen destansı mıdır artık hatırlamıyorum da efsanevi mamut da bir vurdu abi. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ya adamın nasıl vurduğunu gördünüz mü? Adamlar direkt vuruyor abi. Böyle bir şey yok yani. Tak dedim mi ölüyorum ben. Yok abi, olmaz böyle bir şey.
Hayır arkadaşlar, Blitz Royale'in şeyini sevmiyorum. Adam öldürdükçe egzotik falan geliyor ya. Ya bu Blitz Royale'i bana mı? Bak. Bak win almış. Ben bitmedim mi abicim şimdi? Ya tamam ben win alırım. O sıkıntı değil de. Benim win almam zor yani. Bak yine Seyitmen'in madalyonu geldi. Ben bu abiyi kutsuyorum artık. Neyse ya. Ay Allah, yine atlayışı kaçırdım. Neyse ya. Üf. Bu adam kasıla <laughs> kasıla gitti. E ben nereye gideceğim şimdi buradan? Bismillah, koş koş koş. Koş koş koş. Light, light. Ay Allah. Of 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 of. Abi şansımı çok güzel. Bayağı iyi bir şansım var ha. İç şunu. Gel babana, gel babana. Gel babana yavrum. Hadi efsanevi gönder be. Uf, uf. Şunu versene ben. Bu gereksiz arkadaş. Bunu yiyin. Adım acıdım la adama. Gel lan buraya, gel gel. Gel. Abi kullanmayı bilmiyor daha ya. Daha kullanmayı bilmiyorsun sen be ya. Al. Bay bay. Ayağına tüküreyim. Odan öyle mi vurulur? Of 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 of. Kral bak çok fena vuruyor bu. Acıdım la adama. <laughs> Ya ben de hep acıdım diyorum, sonra adamı öldürüyorum. Al şunu şuraya bakayım. Al şunu. Aferin. Good boy. Hayır ya. Hayır ya. Ben niye koşuyorum ki yani? Benim şey yok mu? Adamla göremiyorum. Yok abi. Zaten oyun <laughs> gidecek. Arkadaşlar adamı inerken gördünüz değil mi? Adamı inerken gördünüz. Of, indirdim adamı.
Oo, bu win alan arkadaş. Gel gel. Oğlum adam kazmayla vurdu lan. Arkadaşlar benim neyim eksikti? Ulan adamın kazmasıyla niye öldüm ben? Abi böyle bir şey yapılmaz ya. Hayır, yeni madalyonlar mı geldi ben bilmiyorum ki. Kazmayla vuran öldürüyor herhalde. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Adam bir tane kazma çaktı öldüm ya. Böyle bir şey olamaz abi. Böyle bir şey olamaz hem de. Hiç böyle bir şey olamaz. Yok abi böyle bir şey olmaz ya. Yani ben ne diyeyim şimdi taburdan. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olup like atar mısınız? Bak, canlı yayın açalım. Canlı yayında Fortnite falan oynarız ya. Ama istemiyorsanız da benim lafım yok tabii. Siz ne derseniz o. Hop kafadan. 109 vuruyormuş lan bu kafadan. Aha adam gitti. Arkadaşlar bir kere şey değildi. Ya da oraya mı atlasam? Bak. Bak. Hep senin yüzünden ölüyorum lan Sandman. Atlayalım ya. Risk almaya gerek yok. Şunu alalım. Koş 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 koş. Ay ağzına tüküreyim. Hay Allah. Hay Allah. Aşağı çabuk. Çık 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 çık. İyi ki de ben bunu buraya atmışım ha. Çıkarken hiç ihtiyacım olmuyor. Ya. Ya. Abi var ya seni. Ulan seni sevdim lan aslında. Yani güzel oyuncu ama bot gibi duruyor bana. Bu ne lan? Ben bunu attım. Ben niye ışınlanamıyorum? Aman bana ne ya. Lan arkama şey geldi sandım ya. Oo! Çek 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 çek. Çok yanlış yere geldim. Çok yanlış yere geldim. Abo!
Arkadaşlar tamam, bu adamın beni böyle öldürmesi çok normal. Ya o eski sezonda, yani önceki güncellemede var ya, nadir düşünün %100 ya. Arkadaşlar %100'den 50'ye indiriyor o silah. Ben biliyorum. Ben önceki sezon çok oynadım o silahla ve çok güzel bir silah. Abo var ya arkadaşlar, bizim içimizden geçerler ha. Arkadaşlar görüyor musunuz? Adam bir tane bile vuramadı. Şimdi ben bu tepeyi kırıp oradan çıkamayacak mıyım yani? Hayır, adamların yapacağı şekil bu. Al bak, ben buradan geri çıkarım abi. Yani kapıyı kapattığında ben sanki kapıyı çıkıp, hayır kapıdan çıksam adam belki bomba atacak kardeşim. Da oyunda öyle bir bomba yok ya. PUBG mi bu? Neden bahsediyorum ben? Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence en iyisi Fortnite ya. Fortnite oynamak iyi ya. Ben seviyorum yani Fortnite'ı. Ah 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 ah. Ne yaptım? Ne yaptım? Ah. Bu yapılmazdı ya. Bu yapılmazdı. Şunu almak <laughs> için ne kadar uğraştım ben. At şunu şuraya birader. Ya gidelim, hayatımız kurtulsun. <laughs> Tamam. Onu nasıl eğiliyorduk lan? Vallahi unuttum. Yok abi, bununla uzaktan uzaktan vurulmaz ya, Allah'ını seversen. Adamı göremedim. Çok uzakta. Kral nereden sıktıysa o çok pis vurdu. Bakabilir miyim? Tamam, onlar içeride kapışıyorlar. Boş ver, boş ver. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aha, al bunu, tamam. Kafa rahat. Kafa rahat. Buradan gitmemiz lazım ya. Ben gideceğim zaten. Heh, at bunu. Tüyelim. Oo. Abi tam da senin kucağına düştüm ha. Kaç metreden? Oo, onun efsanevisi var. Ben ona bulaşmam. Gel gel.
Ya abi uzaklaşalım dedik ya. Gel gel. Gel. Oo abi ben adama sıkamadım. Kaç kaç. Kaç beni burada yerler. Vallahi abi yerler beni. Kaç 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 kaç. Oha abi oradan arkamdan gel. Abi ben niye böyle sesler çıkartıyorum ben? Gel lan buraya. Gel. Yalnız adam da fena sıktı ha. Hadi lan. Kaç. Tamam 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 tamam. Kaç. Abi neden durdum? Hayır anlamıyorum da anlamıyorum ya. Neyse tamam tamam tamam. Neyse bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı da unutmayın ha. Teşekkür ederim. Görüşürüz.